Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Köse. İki boyutlu AutoCAD uygulamalarının 5. dersine hoş geldiniz. Çizimlerimizde kullanılmak üzere çeşitli çizgiler gereklidir. Bunu teknik resimden öğrenmiştik. Şimdi bunları AutoCAD'de oluşturmak için dosyamızı açtıktan sonra Layer Properties penceresini tıklıyoruz. Bakın buradan komutu tıkladığımızda bize sıfır kullanılmamış bir layer penceresi açılıyor. Bu pencerede bakın buradan New Layer'i tıklayarak yeni katmanlarımızı oluşturmaya başlayalım. Sıfır katmanı bizim ana katmanımız olacak. Ondan sonra eksen çizgileri için eksen katmanı oluşturuyorum. Önce katmanlarımı oluşturacağım. Sonra çizgi özelliklerini vereceğim arkadaşlar. Sonra görünmez çizgi oluşturalım. Görünmez çizgiler. Çünkü teknik resimde görünmeyen çizgilerimiz olacak. Daha sonra burayı çift tıklayalım. Üzerinde durduğumuz zaman normalde açılması lazım. F2 ile de girebiliriz. Işın çizgileri oluşturalım taşımak için. Işından sonra ölçü çizgisi oluşturalım. Ölçü. Ölçüden sonra tarama oluşturalım katman olarak. Tarama katmanı. Yardımcı doğru katmanı oluşturalım. Ben fazla tıkladım arkadaşlar. Şunları silelim. Şuradan delete ile silebiliyorum bakın. Son olarak da bir yazı katmanı oluşturalım. Teknik resimde yazılarımız için. Şimdi buradan isme göre sıralattım. Şimdi sıfır katmanından başlıyorum. Sıfır katmanımız white'da, yani AutoCAD'de çıktı alacağımız renkte kalsın. Çizgi tipi continuous, fakat line weight dediğimiz çizgi kalınlığını 30'a getirelim arkadaşlar. Hem güzel görünüyor hem de çıktı alındığında gayet belirgin oluyor. 30-35 arasında çok fark yok. 40 olduğunda fazla kalın oluyor arkadaşlar. Burada tercihi size bırakıyorum. Ben 30'u tercih ediyorum. Eksen çizgimizin rengini arkadaşlar 81 yapıyorum. Bakın 81. Okeyliyorum. Daha sonra da çizgimizin şeklini continuous, yani sürekli çizgi değil, center çizgisini seçiyorum buradan. Bakın 5x yazan center çizgisini. Bunları dairelerin merkezlerinde eksen çizgisi olarak kullanacağız arkadaşlar. Select line type bölümüne çağırdık. Şimdi Center 2'yi tıklayıp load yapıyorum. Özür dilerim, çağırdık zaten load'la. Center 2'yi seçerek OK diyorum. Bakın çizgimiz buraya geldi. Kalınlığı default değerde kalacak. Görünmez çizgimiz rengi arkadaşlar 253 olacak. 253 bakın gri renkte. Çünkü görünmez adı üstünde. Okeyliyoruz. Çizgimizin şekli dashed olacak. Yine load yaparak dashed'i çağıralım buradan. Dashed 2. Bakın şu çizgi bizim çizgimiz gayet iyi kullanışlı bir çizgi. Dashed'i çağırdıktan sonra bunu seçiyorum. Okeyliyorum. Bakın buraya yerine geldi. Işın çizgimiz için 51 renk kodunu kullanıyorum. 51 şuraydı. Evet, 51 renk kodunu kullanıyorum. Çizgi continuous olacak, default kalacak. Daha sonra ölçü için rengimiz 140 olacak arkadaşlar. Mobilyacılık sektöründe gayet iyi renkler bunlar. Ve çizim çıktısı alırken siyah beyaz da olsa gayet güzel çıkıyorlar arkadaşlar. Bunlar denenmiş katmanlardır. Siz kendinize göre bunları ayarlayabilirsiniz. Ama ben şimdilik bunları, bu renkleri ve bu çizgi kalınlıkları buna göre ayarlıyorum. Yani kendime göre ayarlıyorum. Tarama katmanımız için 151 rengini seçiyorum. Şuradaki 151 rengi biraz soluk durmasını istiyorum çünkü. Yine continuous olacak. Yardımcı doğrum için 101 renk tonunu seçiyorum. OK diyorum. Yine continuous olacak. Son olarak da yazı katmanı için white kalacak arkadaşlar. Çizgi kalınlığı default kalacak. Bunları ayarladıktan sonra bakın kapatıyorum. Bunlar artık listemde var. Bundan sonra yapacağım her çizim için bu listeden çağırarak o katmanlarda çizimleri oluşturacağım arkadaşlar. Evet, gördüğümüz üzere bu çizimi önce inceliyoruz. Bakın bir çizimi başlamadan önce o çizimin önce bir teknik resmini inceleyiniz. İnceledikten sonra nereden başlayacağınıza karar veriniz. Ve daha sonra da çizimi yapınız arkadaşlar. Çizimde neler verilmişse ve sizden neler isteniyorsa onları da mümkün olduğunca çizimlerde göstermeye çalışın. Şimdi bizim bu çizimimizde neler yapılmış bir bakalım. Genişlik, yükseklikler, derinlikler verilmiş. Tamam, güzel. Aynı zamanda ölçülendirme yapılmış. Peki bunun dışında bir şey yapılmış mı? Bakıyoruz. Hayır, yapılmamış. O zaman biz başlayalım ve aynı bu teknik resmimizi elde edelim. Teknik resim kurallarından da hatırlayacağımız gibi ana çizgiler ve çizgi kalınlıkları her şeyi ne yapmıştık? Layer Properties bölümünden yeni katmanlar oluşturarak açmıştık ve şablonumuza kaydetmiştik. Bir daha bunları yapmayalım diye bu şablondan dosyamızı açtık ve çizimimize başlıyoruz arkadaşlar. Sıfır katmanında başlıyorum. Bakın çizimimiz başlangıç noktası şurası olsun. Line komutunu veriyorum. Başlangıç noktası artık AutoCAD'de önemli değil. Tek yapmam gereken başlangıç noktasını tıkladıktan sonra boyutları vermek. 60 birim. Bakın hangi yöne gittiğini takip ediyorum sadece. Evet, yukarıya 15 birim demiş. Bu tarafa 20 birim demiş. Buraya 15 birim demiş. Bu tarafa yine 20 birim demiş.
Yukarıya doğru 40 birim demiş. Ne yapmış? Bakın burada birim belirtmemiş. Ama 25 birim var solda. O zaman 60'tan 25'i çıkarttığımız zaman ne kalacaktır? 35 kalacaktır arkadaşlar. Demek ki buraya birinci kademeye 35 geleceğiz. Daha sonra 5 yukarı çıkacağız. 25 birim sola gideceğiz. Aşağı doğru bakın kaç gelmiş? 30 birim gelmiş. Yine sağa 10 birim gelmiş. Aşağı doğru yine 20 birim gelmiş. Sola doğru yine 10 birim gelmiş. C Enter'la çizimi kapatıyoruz. Evet, çizimimizi çizdik. Sıra geldi bunun ölçülendirmesine. Hemen ölçülendirmesi için ölçü katmanına geçiyorum. Ve lineer ölçülendirmeyle ölçülendirmemizi yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda çok küçük. Bunu bir seferde ya da tamam şeyde yapabiliriz. Daha sonra da yapabiliriz. Bunu Annotate bölümümüzden bakın şurada Dimension Style bölümünde Modify kısmımıza geliyoruz ve burada küçülttüğümüz ölçüleri yukarı çıkaralım şimdi. 2.5 yapalım. Burada line'larımız aynen kalıyor. Baseline'ımızı 3 yapalım. Oklarımızı 2.5'a çıkarttık. Text'imizi de bakın yükseltelim. 3 yapalım. Okeyleyelim. Bakalım işimizi görecek duruma geldi mi? Evet. Ölçülendirme gayet güzel bir şekilde görünüyor. Tekrar lineer ölçülmeden annotate bölümünden devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Evet. Tıkladım ve daha sonra ölçü birbirini takip edeceği için continue diye bir komutumuz var. Ölçüyü devam ettir komutu. Tıklıyorum. Bakın kaldığı yerden ölçüyü devam ettiriyor. Buranın ölçüsünü, buranın ölçüsünü ve buranın ölçüsünü burada veriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi sıra geldi yukarının ölçüsünü vermeye. Onun için yine lineer tıklıyorum. Bakın burayı veriyorum. Continue diyorum. Bir de burayı veriyorum. Burada vermemiş ama biz verelim. Şimdi bu tarafın ölçülerini verelim. Başlangıçlarını. Evet, devam ettirelim ölçüyü. Burası ve burası. Vermediğimiz ölçüler nereler kaldı? Bakın bir burası kaldı. Burayı da verelim. Yukarıya alalım. Orada nesne yakalama en yakın yeri yakaladı. Bir de burası kaldı arkadaşlar. Görüldüğü üzere bir çizimi yapmak oldukça kolay ve rahat arkadaşlar. Dinamik modda.
Bir başka çizim inceleyelim. Genişlikler verilmiş. Bakın açılı çizgiler var burada. Açı miktarları verilmiş, yükseklikler verilmiş. Çizmeye başlayalım. Line komutunu tıklıyorum. 40 birimlik bir çizgi çiziyorum. 40 birim. 10 birim yukarı çıkılmış Y yönünde. Bakın 10 birim yine bir hareket verilmiş. 10 birim. Şimdi burada arkadaşlar iki şey biliyoruz. Bunlardan bir tanesi şuradaki miktarın, yani şu miktarın 10 birim olduğu, bir de yüksekliğin 10 birim olduğunu biliyoruz. Bu durumda ne yapabiliriz? Şimdi bu durumda şunu yapabiliriz arkadaşlar. X'te ve Y'deki hareket miktarını bildiğime göre bir sonraki noktayı belirleyebilirim. Nasıl yapıyorum o zaman? Bunu göreceli koordinat sistemi olarak kabul edersek, göreceli koordinat sisteminde ne diyordu? Kural, öncelikle güzel A'yı koyuyorduk. Daha sonra X yönündeki harekete bakalım. X yönünde artı yönde 10 birim hareket var. Ve Y yönünde arkadaşlar, Y yönünde yine ne var? 10 birim hareket var. Bakın görüldüğü üzere ne yaptık arkadaşlar? Şuradaki 10 birimlik çizgiyle şuradaki 10 birimlik çizgiyi çizmiş olduk. Şimdi devam edelim. Yukarıya doğru 20 birim gitmiş. Sola doğru yine 10 birim gelmiş. Şimdi yine burada bir şey biliyoruz. Nedir? Aşağı doğru eksi y yönünde 10 birim hareket var. X yönünde, eksi x yönünde ise 20 birim hareket var. O zaman yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Buradaki hareketleri tespit ettiğimize göre bulunduğumuz yeri 0 kabul edersek, çünkü gerçek mutlak değerini bilmiyoruz. Güzel ay yazıyoruz. Bakın güzel ay yazıyoruz. Ve daha sonra harekete bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? X yönünde eksi 10 birim hareket var. Virgül. Aynı zamanda eksi y yönünde de yine 10 birim hareket var. Bakın işte çizdik. Hocam şimdi biz bunu anladık ama burada 45 derecelik bir açı çizimi var. Bunu 45 derece yapsaydık olmaz mıydı? Çünkü şeye bakıldığı zaman, çizime bakıldığı zaman sanki 45 derece dediğinizi duyar gibiyim. O zaman şöyle de yapabilirim. Bakın Polar Tracking bölümünde açımı 45 derece ayarlayabilirim. 90 da ayarlayabiliyordum. Bakın 45 derece ayarladığımda 0. Burayı şuradan başlayalım. 0. Bakın yeşil çizgiyi takip edin. 45. Açı 45 derece. Bakın şimdi bir 45 derece daha hareket ettim. 90 dereceye geldi. Bir 45 daha hareket ettim. Nereye geldi arkadaşlar? 135 dereceye geldi. Tamam, bunu yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Bir sıkıntı yok. Fakat burada ne yapmamız gerekiyor o zaman?
Track izleme bölümünden bakın 45 derecelik açıyla buradan gelen çizginin kesim noktasını ne yapıyoruz? Yakaladığımız zaman çizimi doğru bir şekilde devam ettirmiş oluyoruz. Evet. Şimdi buradan aldığımız hiza yine bakın 45 derece. Sonra 10 birim düz gelmiş. Sonra aşağıya yine 20 birim gelmiş arkadaşlar. Bakın burada yine bir 45 derece açı söz konusu. Hangi hizada? Bakın buradan hiza alabilirim. 45 derece açıları yakaladı. Yine aynı şekilde hiza alabilirim. Bakın tam end point ile bakın son noktayı yakalattı. Artıyı koydurdum. Hizamı aldım. C diyerek kapatıyorum ve çizimimi tamamlıyorum. Bunlar birbirine simetri olduğu için kolay oldu. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken açılı yerlerde neymiş? Verilenler neyse onlara göre hareket etmekmiş arkadaşlar. Bir de tabii teknik resimdeki önemli şeylerden bir tanesi hızlı, doğru ve kurala uygun işlem yapmak. Şimdi ölçülendirmesini yaparak bu çizimi de tamamlayalım. Ölçü katmanına geçiyorum. Lineer ölçülendirme şuradan başlıyorum. Burayı da yapalım. Devam ettirelim. Bakın. Gördüğünüz gibi çizimimiz gayet doğru. Çizimimiz gayet doğru. Şuradaki yüksekliği de vermiş olalım. Bakın. Şimdi açılı vermiş olmama rağmen bakın sağa veya sola zaten 10 birim alıyor. Ki burada gördüğünüz gibi 45 derece açıyı da tamamlamış oluyor arkadaşlar. Şurayı da verelim. İster yukarıya ister aşağıya fark etmez. Burada yukarıya vermiş. Biz aşağıya verelim. Evet, bu da bunu bu tarafın simetrisi, yani şurası sağ tarafın sol tarafın simetrisi olduğu için ne yapmıyoruz? Geri kalanı ölçülendirme yapmıyoruz. Bu çizimde böylece tamamladık. Yeni bir çizimimiz var. Bunu inceleyelim. Bakın 30 derecelik açılarla devam etmiş. Yine bu 150 derecelik açı da 180'den 150'ye çıkardığımız zaman 30 kalacaktır. Burası da 30 derece. Line'la başlayalım şimdi. Line komutunu veriyorum. Evet, alttaki birim 50 birim. Bakın 30 derecelik açıyla 100 birim gidilmiş. Bunu şöyle yazabilirim. Güzel A 100 birim küçüktür. Direkt 30 derece yazdığım zaman Görüldüğü üzere ne yaptım? Çizgimi rahatlıkla çizebiliyorum. Yukarı doğru 30 alıyorum. Sola doğru 50 birim alıyorum. Burada açımız belli zaten. Bakın burası 180 derece. Şuradan Polar Tracking bölümünden 30 aldığım zaman direkt olarak 150 dereceyi kendi otomatik yakalayacaktır zaten. Bakın şu an yakaladı 150 dereceyi. Şimdi 100 birim diyorum. C Enter diyerek çizimi bitiriyorum. Şimdi sıra geldi ölçülendirmeye. Ölçü katmanıma geçiyorum. Ölçülendirelim. Burada ölçümüz biraz küçük kaldı. Hemen Modify'dan düzeltelim. Bu çizim için Modify. Sembolümüzü 3'e çıkarıyorum. Text'imizi de 2.5'tan 4'e çıkarıyorum. OK'leyelim. Evet, gayet güzel görünüyor. 100 birimlik çizgimizi devam ettirelim. Continue diyelim. Bakın bu lineer yapamıyoruz. Burada devreye ne girecek arkadaşlar? Aligned, yani eğimli ölçü alma girecek. Şuradan şuraya devam edelim. Lineer ölçülendirme yine dikey doğrusal ölçülendirme demek. Onu da yapalım. Yine burada da doğrusal ölçülendirme var. Burada aligned yani eğimli ölçülendirme var. Açılı ölçülendirme. Yine burada da lineer ölçülendirme yapalım. Ölçülendirmemiz tamam. Şimdi açılara sıra geldi. Bunun için angular komutunu tıklıyorum. Açı verilecek yere komutumla giriyorum arkadaşlar. Bir de şurayla bu tarafın açısını alalım. Bakın şöyle 30 derece. Bunlar birbirine girmesin. Bunu yukarıya taşıyalım şu tarafa. Evet. Çizimimiz gayet güzel oldu. Bu çizim de bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz şey neymiş? Açıların nasıl hareket edildiği açılarda.